Evet arkadaşlar, ağzında sakız var. Bunu yutmak imkansız olduğu için ben yutacağım şimdi. Bakın ağzımda sakız var. Şimdi bunu yutmaya çalışacağım. Bayağı bir süre çiğnediğiniz zaman <laughs> bittim. Bayağı bir süre çiğnemeniz lazım bunu. Çiğnedikten sonra etkisi yutması geliyor ve siz de yutabiliyorsunuz. Saatim de orada. Lan saat bozuk. Yeminime saat bozuk. elli dört en son bak. Bu elli dörttü. Bu da ondu. Bu bozuk ha. Sen görüyor musun? Puh, puh, puh. Evet. Yok. Gene. Yakın zamanda çakır yok. Çakır mı yok? Çakırı, çakırı yok. Açılması bile efsane, efsane. Kapat mı en başa mı? Kapat mı en en baş başlat başlatma. Hayır ya. Bakın ekranda çok güzel ama sim kartı niye gelmiyor? Yakında geliyor. Bunu böyle derim ki. Yüz kere video çekip Zaten var bir daha yanında dur. Ben seni kısalayım mı? Kısalayım. Arda yaptı arkadaşlar. Ben kısalayım geleyim. Bu da açı zaten. Kısalım ben biraz büyüyeyim. Kısalım geleyim. Evet şimdi kısaldım. Çok iyi. Büyüyeyim mi? Top top nom nom. Bakın ayağımda hiçbir şey yapmadım. Şaka yapıyorum tabii yaptım. Paten yaptım. <laughs> Çok komikti değil mi? Evet komikti. Ya bakın bu da yoksa olmuyor ya. Ya olur. Basıyorum abi. Hayır. Bunu açalım, bunu açıyorum. Açıyorum ya. Bu, bakın arkadaşlar buna her ücretsiz ha. Ücretli. Bak bu korkunç oyun var ya. Çok ha. Oh, yerde de anasını satayım. Hı. Hadi attım. Ondan sonra akşam oldu mu?
Hey, yedi. Başla, başla. Bu mu? Bu da başlayacak. Hangisi başlayacak? Arkadaşlar sizinle beraber Cenk. Acıyordu ya burası zaten. Ne? Evet. Lan sert mi değilmiş? Aa, doğru. Plastik. Ve kapan. Kapan. Adem. Ben onu Oha telefon sıkıştı. Git Adem oradan. Al. Al. Oğlum kırmak zorunda. Dur kırmak. Upsi. Ve bay bay.